Sevgili çocuklar, hayvan resimlerini bugün de çizmeye devam ediyoruz. Çağlanur Yuva resmini göndermiş ama JPEG formatında olursa resmini bilgisayarda görebiliriz. Hatırlatmasını yaptıktan sonra hemen Azerbaycan'dan da bizi izleyen 6 yaşındaki Rana'ya buradan kocaman bir öpücük gönderiyoruz ve muhteşem resimlerini aldık, değerlendirdik, yenilerini bekliyoruz diyorum. Biliyorsunuz bu resimleri çizmeden önce kısaca tanımaya çalışıyoruz. Ne dersiniz, bugün de boyu kısa olan Midilli atını birlikte çizelim mi? Midilli kısa boyu ile dikkat çeken bir at türüdür. Midilliler oldukça dayanıklı ve değerli hayvanlardır. Boyları genellikle 75 santim ile 1,5 metre arasında değişir. Ülkemizde özel çiftliklerde beslenen Midilli atlarına genellikle misafirlerin ve çocukların çok yoğun ilgi gösterdiği bilinir. Avrupa ve Amerika ülkelerinde yetiştirilen 13 Midilli ırkı vardır. Bunlardan İngiliz, İskoçya, İzlanda ve Norveç midillileri ünlüdür. Bugün Orta Asya Moğolistan'ın soğuk ve ıssız ovalarında yaşayan midillilere rastlanmaktadır. Asya yaban atı veya başka bir deyişle Moğolistan yaban atı da Altay Dağları'nın her iki yanında yaşar. Siyah, kısa ve dik yeleleri ile ağır ve iri başları, küçücük kulakları, uzun kıllı kuyrukları ile evcil atlardan farklılık gösterirler. Renkleri kırmızımtırak kahverengi olup çekici bir görünüşleri vardır. Burun kısımları beyazdır. Kışın kılları uzayarak soğuktan korunabilirler. Evet sevgili çocuklar, hemen çizimimize başlayalım diyorum. Sevgili çocuklar, kalemimizi elimize aldıktan sonra bu sevimli Midilli atını hep birlikte çizmeye başlayalım. Kağıdımızı ortaladık. Evet, daha önce de yaptığımız gibi şöyle bir hafif taslaklarla üzerini örtmeye çalışalım. Şu şekilde, evet, bir at figürü ortaya çıkaracağız. Onun için de daireler biçimde önce taslaklarını oluşturmaya çalıştık. Hemen baş kısmından başlıyorum. At, bildiğiniz gibi midiller bir at cinsidir. Hemen Dudaklarını, çenesini, gözlerini de şöyle bir oturtalım. Burun kısmı da ters A şeklinde yaptıktan sonra kulaklarını da yerleştirmiş olduk. Evet, bu şekilde sırtı, ensesi, sırtını çizdik. Göğüs kafesini de çizdikten sonra çok kısa boylu olduklarını ifade etmiştik. Ve aynı zamanda bunlar paçalı hayvanlardır. Paçasını da şu şekilde yaptık. Kısa ve kalın bacakları vardır. Paçalarını da çizdikten sonra karın kısmını da yapalım. Evet, görüldüğü gibi arka ayaklarını da çizelim. Yine kalın, kısa bir şekilde şu şekilde çizdik. Evet. Şu ayağını biraz daha, evet, böyle yapabiliriz. Koşar vaziyette olduğu için koşar vaziyette bacaklarını ona göre ayarlamış olduk. Şimdi Midilli atının en önemli özelliklerinden biri tüylerinin çok iri olması. O yüzden şu şekilde kabarık bir saç şeklini, yelesini yapıyoruz. Evet. Bunu da bu şekilde çizdik. Arka tüylerinde, kuyruk tüyleri de çok kabarıktır. Hemen onu da bu şekilde yerleştirmiş olduk. Evet. Otları da şöyle çizelim. Koşuyor vaziyette, rüzgarda koşuyormuş havasını verelim. Rüzgarlı bir havada. Evet, ne yapalım? Hemen boyamaya başlayalım. Bu ana hatları, kontürleri çizdikten sonra ben sarı rengi yine tercih ettim. Önce temel bir rengimizi atalım. Üzerine tekrar diğer boyaları ilave edeceğiz. Kalemimizi biraz eğik tuttuktan sonra yine uzun çizgilerle boyamamızı kolaylaştıralım. Şu şekilde.
Kuyruğa da, evet, biraz kuyruğa da girsin. Şu şekilde yapalım. Yelesini ve kahküllerini de boyamış olalım. Açık kahverengiyi seçiyorum. Açık kahverengiyi seçtikten sonra ne yapıyoruz? Lekelerini ortaya çıkarmaya çalışacağız. Ama önce gölge kısımlarını çıkaralım. Şöyle. Sarının üzerine kahverengi ekliyoruz. Evet, onu da bu şekilde boyuyoruz. Şu rengimizi seçtik. Kırmızımtırak. Lekeler yapalım üzerine. Çeşitli desenler malum atların üzerinde bulunuyor. Midillinin özellikle çok bu tarz lekeleri var. Hemen şu üst burun kısmının üstünü de boyayalım. Lekelerin içini dolduruyoruz. Böyle rengarenk, kısa boylu, sevimli hayvanlardır. Koyu kahverengi tercih ediyorum. Bunu da seçtikten sonra gölge kısmına geçeceğim. Şu şekilde. Evet. Madem paçalı yaptık, biraz tüylüdür. Paça kısmı. Evet. Şu şekilde boyamış olduk. Şimdi yelesini ve kuyruğunu, evet, pembeye boyayalım. Sarının üzerine pembe ilave ediyoruz. Bunu bu şekilde boyuyoruz.
Ne yapalım? Evet. Kahverengimizi alalım. Tüylerini şu şekilde dalgalandırıyormuşçasına yapalım. Bu çizgilerle değişik bir hava veriyoruz midilli atımıza. Açık mavi rengimizi gözün içine boyayalım. Ne yapalım? Yeşil rengimizle de hemen çimenleri boyayalım. Evet, bu şekilde boyamaya çalışıyoruz. Altay Dağları'ndan bahsetmiştik. Onu da arka fona ilave edelim istiyorum. Şöyle bir şey olsun. Görüntü. Evet, karlarla bezenmiş bir görüntü. Pembemizi alıyoruz. Arka dağları hafif bir tonla boyamaya çalışıyoruz. Ön ve arka tırnakları niye beyaz? Hemen onu da bu şekilde boyayalım. Evet. Bulutumuzu da yapalım. Ve güneşimizi ilave edelim şuraya. Midilli atımız özgürce tabiatta uçarcasına koşmaya devam etsin.
Gökyüzünü de maviyle süsleyelim. Evet. Midilli atımızı biraz daha mı renklendirsek? Mesela morla şöyle biraz daha koyu verelim. Renk olsun. Evet, bu gülümsemeden sonra sanıyorum bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Siz üzerinize biraz şöyle arka plana kuşlar da ilave edebilirsiniz diye düşünüyorum. Bu şirin midilliyi eğer siz de çizdiyseniz merak ediyorum ve hemen bana gönderin, ekranda göstereyim. Elektronik postamı biliyorsunuz: cizbakalım@hilaltv.net, cizbakalım@hilaltv.net. Programı tekrar izlemek isteyen kardeşlerimiz ise www.hilaltv.org sitesinden Çiz Bakalım bölümüne giriyor ve hem programımızı bilgisayarınıza yüklüyor hem de tekrar izleme imkanına sahip oluyorsunuz. Efendim, gözlerinizdeki nur hiç sönmesin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.